Şimdi evet Altuğ Bey, ben size bir şey soracağım. Merak ettiğim için soruyorum.
<laughs> Tabii tabii.
<laughs> Şimdi her sabah buraya geliyorsunuz. Bakıyorum size işte köpeklere e, yal getiriyorsunuz, veteriner çağırıyorsunuz. İşte Çakır mesela ayağına platin yaptırdınız. Ankara Üniversitesi'ne gönderdiniz. Yani büyük emek harcıyorsunuz. Ben sadece şey merak ediyorum. Bu sevgi neden yani? Neden Akbaş? Neden?
Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra işte YouTube kanalına tekrar e, video çekmeye başladık. E, bu süreçte e, biraz köpeklerimizden kayıplarımız oldu. Biraz şeylerimiz. Bir de kendimize ve köpeklerimize yeni bir yer yaptık. Çiftliğimizin alt kısmında. E, onlarla uğraştık. Onlarla uğraşmaktan ve bu köpeklerimizin kaybetmemizden dolayı uzun bir süre video çekemedik. Bundan sonra inşallah haftada bir video ile, haftada bir iki video ile hatta yine tekrar YouTube kanalımızda olmaya çalışacağız.
Evet Altuğ Bey, şimdi <laughs> ben de bugün ilk defa kamera karşısına geçtim seninle de. Ee, şimdi pandemi sürecindeyiz. Ee, uzun bir süre Altuğ Bey'le burada bir çiftlik için uğraştık. İşte çit yaptık, ufak bir yer yaptık kendimize yettiği kadar. Ee, köpeklerimize yer yaptık. Altuğ Bey bu işe çok gönül veriyor.
Evet.
Biz de onu elimizden geldiği kadar e, size böyle göstermeye, duyurmaya çalışıyoruz. E, şimdi bu dönemde bir kere Çakır diye bir köpeğimiz vardı. Ben önce onu sorayım. E, üzerine at basmıştı en son. Platin vardı.
Evet.
Ankara Üniversitesi'ne gitti diye biliyoruz. Sonrasını bilmiyoruz. Onu sizden dinleyelim.
Çakır işte başarılı bir operasyondan sonra, veterinerimiz Mustafa Sayın'ın başarılı bir operasyonundan sonra, Sayın Veterinerlik, e, işte Ankara'da bir de fizik tedavi dönemi geçirdi. E, bu dönemden sonra e, oldukça düzeldi. Şu an tamamen sağlıklı. Bu hatta e, inanın şeyin de farkında, nasıl söyleyeyim. E, hani böyle kaybedip bulduğunu sağlığın farkında. Kendi kendine böyle bir parça buluyor, dal parçası buluyor. Onunla saatlerce oynuyor, hopluyor, zıplıyor, <laughs> koşturuyor.
Yani sağlığı da gerçekten iyi.
<laughs> Kendi kendine.
Yani yukarıdaydık biz az önce.
Evet.
Ee, çocuklarla falan oynuyor, koşuyor. Yani hiç ayağında platin yok gibi.
Öyle öyle. Ya
Hatta hani size bu yaşamaz, uyutun bile dediler yani. Ben biliyorum siz çocuk gibi kucağınızda baktınız ona. Uzun süre, hatta onun da birkaç videosu var. Şimdi görüntülere koyarız onları da.
var Çakır'ın.
Çakır bayağı büyüdü. Ve ayağında platin var.
Büyüdü koca.
Ben inanamıyorum yani. Zıplıyor, hopluyor falan burada normal.
Hopluyor. Çok mutlu bir de. Yani gördüğümden böyle hani diğer köpeklerinden falan mutlu bir köpek. Daha hareketli. Çocuklarla oynayışı şey. Çiftliğin maskotu durumunda. Bir de tüylü akbaş, o tüylü akbaş cinsi.
Aynen.
Peluş ayı oyuncak gibi. <laughs> Herkes de çok seviyor.
Aynen. Çocuklarla arası iyi.
<laughs> İyi.
Mutlu yani şu anda.
Evet.
Bu, bu arada Ankara Üniversitesi'ndeki e, beyefendiye de teşekkür ederim. Adı neydi?
Aykut hocama da teşekkür ederiz.
Aykut Hocam da çok uğraştı.
Ondan.
Bir iki üç ay kaldı herhalde orada.
Üç aya yakın kaldı. Üç aya yakın kaldı.
Değil mi? Fizik tedavi gördü.
Evet, bir de Aykut hocam da özellikle çalıştırdı, yürüttü, şey yaptı falan. Onun da sayesinde Çakır eskisinden de sağlıklı diyeyim yani. <laughs> Böyle değişik, mutlu bir köpek.
Aynen. Biz şimdi iki üç aydır yoktuk Altuğ Bey. Bir de değişik e, yeni akbaşlar var. Karı gördüm. Kamberi gördüm.
Evet evet. Bu arada e, işte bir tane arkadaşımdan yeni yer yaptığımızda yandaki çiftliğimizden hediye olarak kar geldi. O da çok güzel bir akbaş.
Aynen.
Ee, ha, biblo gibi, biblo gibi bir köpek.
Yani manken gibi gerçekten. Biraz fotoğraflarını çektik bugün.
Onun dışında işte bir arkadaşımdan gene bir sürüden kamber aldık. Üç kardeşlermiş de sürüde. Üç kardeş olunca arkalı e, çevredeki köpeklere ve çiftliklere zarar vermeye başlamışlar. Onun gücü biraz zayıflatalım dediler. Öyle olunca kamberi aldık biz. E, Kamber de gördüğüm gerçekten en düzgün, güzel yaşayan akbaşlardan bir tanesi.
Aynen.
E, Kamber
Çok mazlum duruyor ama yani dışarıya karşı, tehdite karşı çok sert bir köpek.
yüzünden belli <laughs> masumluğu.
Aynen.
Ya gerçekten şimdi çoğu yerde diyorlar Akbaş'a sürekli sert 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 diyorlar da. Yani Akbaş nasıl söylesem yani gereksiz bir agresyonu, gereksiz sertliği olan bir köpek değil. Yani Akbaş yirmi bin yıldır bizle neredeyse ilk evcilleşen köpek olduğunu biz hani iddia ediyoruz, şey yapıyoruz da. yirmi bin yıldır bizle, yani insanla toplumla yaşadığı için yani eski dönemlerde de şeylerde de işte çocuğa zarar veren, bayana zarar veren veya insana zarar veren bir köpek zaten yaşatmazlarmış da şeye. E, böyle olduğu sürece sürekli seçici iyi karakterli köpekler kendi arasında üremiş, üretilmiş. Onun için çok oturmuş bir karakteri var. Yani e, kesinlikle hiçbir agresyonları yok. Yani buraya o kadar ziyaretçi de geliyor, şey de geliyor.
Aynen. Bugün ben video da çektim. Yani bayağı ziyaretçi geliyor.
Ha.
İnsanlarla araları çok iyi. Yani sadece alanı koruyorlar benim anladığım kadarıyla. Onu da bir gün çekeriz. Yani siz e, akbaşları saldığınız zaman, e, kafesten çıktıkları zaman direkt buradaki e, kayboluyorlar ortadan.
Evet. Tabii tabii.
Bir otuz otuz beş dakika gelmiyorlar.
Gelmiyorlar.
Alanı tarıyorlar benim anladığım kadarıyla. Ona da bir gün video çekelim hatta.
Komple işte bizim bulunduğumuz çiftliğin arsası yüz yirmi dönüme yakın. O arsa bizim. Yantaki tarlayı da bizim olarak <laughs> kabul ediyorlar onlar. Bir de diğer sağ tarafımızdaki tarla da bizim.
Aynen.
Bunların sınırlarını da belirlediler. Bu sınırlara dahilinde herhangi bir hareket olduğunda tepki veriyorlar. Dışarıda püskürtüyorlar. Başka bir köpek, başka bir insan, başka bir at, traktör, araba ne gelirse ona tepkileri var. Ama onun dışında benim yanıma hani tanıdığım birisi geldiğinde görüyorsunuz burada sabahtan beri buradayız. Ne bir hırlama duydunuz ne bir havlama duydunuz ki o kadar da ziyaretçi oluyor.
Dediğim gibi çok oturmuş bir karakterleri var yani safkan akbaşlarımızın.
Aynen. Yani Akbaş gerçekten farklı geliyor. Bana da hani sizle tanıştıktan sonra da hani bu köpekler hakkında çok bilgi sahibi oldum diyebilirim.
Farklı.
Hani Akbaş'ın gerçekten farklı bir karakteri var.
Evet.
Yani çocuklara karşı, kadına karşı mesela, sizin yanınızdaki birine karşı gayet şeyler, mazlumlar.
Tabii tabii. Ama hani gece özellikle yani bu bölgeye hani ben mesela ses çıkarmadan yaklaşayım, kokumu alana kadar kafesi yıkacaklar. <laughs> Gece de durumları birden değişiyor yani.
Aynen. Gece farklı bir şey.
<laughs> Gece sürekli söylüyorum hani benden habersiz, bensiz gece bu tarafa gelmeyin diye.
Bir de Pamuk'u soracağım size. Pamuk hamile sanırım.
Pamuk hamile. Kamber'le yirmi dört Ekim'de eşleştiler. Ee, bu sene işte yirmi dört Aralık gibi, ocağın başı gibi yavrularımız olacak inşallah Pamuk'tan, Kamber'den. Ee, onları da merakla bekliyoruz.
Aynen. Kış yavrusu iyi olur derler ama.
Öyle sürekli hani öyle söyleniyor. Hani kışın da Eskişehir'in en soğuk zamanına denk geldi. İşte onları e, iyi korumamız, iyi gözetmemiz lazım. Mutlaka bir ısıtıcılı bölgede e, onları muhafaza edeceğiz.
Aynen. Şimdi çit yaptık buraya. Hafta sonları geliyoruz buraya arkadaşlar bu arada. Altuğ Bey'i mutlaka ziyaret ediyoruz.
Evet.
Bir bakıyoruz elimizden ne gelir diye.
Sağ olun valla.
Daha da buraya yapılacak işlerimiz var herhalde.
Var biraz daha bu çitimizi işte tamamlayacağız şeyi. İşte içerisine yan tarafa bir bölme daha yapacağız, şey yapacağız. İşte yavaş yavaş kendimiz, kendi hobilerimiz için işte kendimiz uğraşarak her zararımız olmadan.
Yani kimseye zararımız yok diyorsunuz. Ya bu arada şeydeyiz. Eskişehir Odunpazarı'ndayız. Sultan Atlı Okçuluk Çiftliği'nde bir bölme burası.
Aynen.
Ee, videoda görürsünüz zaten. Ben böyle geniş bir açıdan çektim. Onu da görüntüye koyacağım. Tepebaşı bölgesindeyiz.
Ha evet.
Sultan Atlı Okçuluk Kulübü'ndeyiz. Burada aynı zamanda atlar var. Ee, Akbaş var.
İşte Cüneyt'le hani kulübümüzün başkanı Cüneyt Buzlu'yla Cüneyt'le en büyük şeyimiz işte e, bizim hani çiftliğimizde veya yerimizde şey kulübümüzde Türkiye özgü Türk'ün e, tüm örf adeti, geleneği e, yaşatılsın, şey yapılsın istiyoruz. İşte bir projemizi Gençlik Spor Bakanlığı'ndan onay aldı. E, o projemizde biraz daha gelişecek tabii çiftliğimiz.
Aynen. Yani hafta sonları buraya gelirseniz diyoruz.
İşte tabii tabii
Yani burada ata binebilirsiniz, ok atabilirsiniz.
ok atabilirsiniz.
Osmanlı tarihinin, kültürünün her şeyi var. Akbaş köpeklerimiz var.
Kültürünü bir arkadaşımızla kılıçhanemiz olacak. Demir dövüp kılıç, bıçak yapımını görebilirsiniz, öğrenebilirsiniz. E yine aynı zamanda işte bizim köpeklerimizi ben e, bakıyorum biliyorsunuz, besliyorum. Bizim köpeklerimize işte akbaşlarla, şeylerle, hatta bir tane de üzüldüğümüz e, başka isimlerle, yani başka ülkelerin kaydettirdiği bir tane bodur barağımız var. E, Bircan Tepe sağ olsun hediye etti onu da bize. E,
Şimdi evet Altuğ Bey, ben size bir şey soracağım. Merak ettiğim için soruyorum.
<laughs> Tabii tabii.
Şimdi her sabah buraya geliyorsunuz. Bakıyorum size işte köpeklere e, yal getiriyorsunuz, veteriner çağırıyorsunuz, işte Çakır mesela ayağına platin yaptırdınız. Ankara Üniversitesi'ne gönderdiniz.
Yani büyük emek harcıyorsunuz. Ben sadece şey merak ediyorum. Bu sevgi neden yani? Neden Akbaş? Neden böyle bir emek harcıyorsunuz?
Ya tabii çocukluğumdan benim hani akbaşlara karşı bir hevesim, bir sevgim, yani köpeklere karşı da hep vardı. Ama hani bizde de beslendiği için akbaşlar vardı. Bu güneş enerjisi sahasında çalışırken işte güvenlik için üç ırkı da alıp denedim ben. Hangileri? Yerli ırkların e, güvenlik tercihini yerli ırklar yönünde kullandık e, köpekleri. E, Akbaş gerçekten çok farklıydı yani diğer ırklardan. E, gerek uyanıklığı, gerek tehdidi daha önce görmesi, gerek tehdide şeyi ve benle hani bizle kurdukları bağ çok farklı insanlarla kurdukları. Yani Pamuk mesela hiçbir normal eğitim almadı, hani otur kalk yat şudur falan bilmez ama e, işte çoğu şeyin Pamuk'un hani görüyorsun sen de. Yakın koruma gibi Pamuk. Yani e, bir kalabalık topluluk geldiğinde çiftliğe hemen gelir dayanır bana. Herkesi bir kontrol eder. Ortalık sakinse yanımdan uzaklaşır. Ama tehdit algıladığı birileri varsa ortalıkta kesinlikle dibimden ayrılmaz. Yani o adamı da yaklaştırmaz yanıma bir şekilde.
Hmm. Bugün bir misafir size bir şey sordu. Dedi ki hani bunun değeri ne pamuğun?
Ha.
Siz dediniz ki hani bana milyarlar da verseler satmam. Hani Bold Pilot vardı bir yarış atı, hani onun sahibi demişti ya Merkez Bankası'nı verseler vermem diye.
Evet evet.
Siz, sizde bir maddi değeri de yok yani.
Yok. Yok, pamuğun yok yani. Pamuk kesinlikle. Hani ya pamuk beni gömer ya ben pamuğu <laughs> gömerim yani.
Hani maddi bir değeri yok diyorsunuz.
<laughs> Maddi bir değeri yok yani. Pamuğun şey.
Anladım. Ya çok farklı karakterde bir hayvan zaten. Hani ben bile köpeklere fobim var.
Evet.
Hani Bircan abi de dinliyorsa o arabadan inememiştir o çekimde. <laughs> Pamuk'tan korkmuyorum mesela. Hani Pamuk beni korkutmuyor açıkçası.
Öyle ya, bir de hani o şeyliği de hani yukarıda e, belki kaç tane hani çocuğun çiftlikte e, bayanın köpek korkusunu da yendi. Hani bunların bu beyaz görüntülerinden de herhalde e, çekinmiyor insanlar şeye. E, bir de pamuğun bu göz yapısı sürmesi şey cidden güzel yani insanların da dikkatini çekiyor güzelliği. E, belki valla yüzlerce çocuğun bayanın köpek korkusunu da yendi Pamuk zaten.
Aynen. Bir de çok sıcakkanlı bir hayvan.
Köpekten korkanları.
Gerçekten böyle geliyor, kendini sevdiriyor. Yani siz nasıl yaklaş, sizden korkuyorsanız mesela size daha yumuşak yaklaşıyor.
Evet evet. Tabii tabii yani sanki rehabiliteci gibi yani rehabilitasyoncu bir köpek gibi.
Onu hissediyor sanki yani.
Yani korkanın yanında böyle gider çok hareketsiz hani durarak sevmesini, sevdirmesini sağlar. Sadece böyle yaslanır, şey yapar, sev diye. En ufak bir burnuyla şöyle hafifçe dürter en fazla sev şeyi. Değişik karakterli öyle.
Aynen. Ya ben şahit olduğum için biliyorum. Yani burada gerçekten köpek korkusu olan çoğu çocuk ya da buraya gelen misafiri Pamuk rehabilite etti diyebiliriz yani.
Evet. Aynen aynen köpek korkularını yendi. Ve bir de şey de var ama hani en yumuşak en sert köpek de Pamuk.
Yani o da ilginç. Mesela çok yumuşak ama mesela bu alana yabancı bir köpek girdiği zaman ya da yabancı bir tehdit algıladığı zaman, yani ben gözümle şahit olduğum için anlatıyorum.
<laughs> Evet.
Yani buraya mesela bir dört tane miydi? Beş tane bir yabancı köpek, çoban köpeği geldi.
Çoban köpekleri geldiğinde.
Yani tek başına gitti, saldırdı hepsine yani hiç e, şey yapmadı.
Sağ olun. Şey de yok. Diyorum ya en, hani en yumuşak, en sert köpek de Pamuk hani. Şu an dört beş tane hani akbaş var e, çiftliğimizde. Bu beş akbaşın içerisinde de en serti Pamuk gene.
Aynen yani şu an gece oldu mesela, Pamuk salık şu anda. Yani ben gözüm dışarıda devamlı dolanıyor ve aktif yani.
Hmm. Aktifler. Yani e, çok uyanıklar, çok hareketliler. Yani atletikler sonra o fizik yapılarıyla, şeyleriyle. E, bunlar da uygun hani fizikleri. Ne öyle büyük köpekler gibi hantallar, ne şeyler. Yani sürekli pıtır pıtır gezer dururlar yani hiç şeysiz.
Aynen. Bir de bir hastalık geldi sanırım bu pandemi döneminde. Biraz da ondan bahsedelim.
Evet evet. Ya bu sene çok arkadaşımızın da canını yaktı. Yani bu yavrularda gençlik hastalığı parma. Ee, çok kişinin de canını yaktı. Hani bizim de e, yaklaşık dokuza yakın eneğimizi kaybettik biz de parmadan. Yani bütün aşıları yapıldığı, şey yapıldığı halde ama bunun iki üç tane şeyi varmış. Yani en çok bilinen on yedi çeşidi varmış. En çok bilinen üç tanesine karşıymış aşı. Ee, aşı yaptığınız halde de köpeklerde kayıp yaşandı. Bu seneki gerçekten çok kırıcıydı yani. Ee, çok insanın canını yaktı bu seneki hastalık. Bizim de e, kaç tane bir de yani iyi soylardan, iyi köpeklerdi. İşte Rasim'in hediyesi, Osman'ın hediyesi, Bircan'ın hediyesi. Yani iyi soylardan gelen köpeklerimizden kayıplarımızı da yaşadık yani şeye. Ben nacizane bir işte devam eden şeylerimde yani e, sarımsaklı yoğurt her öğün günde en azından bir öğün, üç öğün besliyoruz zaten enikleri. Bir öğün sarımsaklı yoğurt vermeye çalıştım köpeklere. O biraz bağışıklık sistemlerini yükseltti. Ee, bu şekilde beslediğimiz yavrular, bir öğün sarımsaklı yoğurt yiyen yavrular bu sene yaşadılar.
Aynen. Antibiyotik gibi bir şey oluyor herhalde.
Ha, antibiyotik gibi sanırım. Bağışıklık sistemini destekledi, yükseltti. Ee, bu şekilde beslediğimiz, şey yaptığımız köpekler yaşadı ama daha önce bunu işte bilemeden, şey yapmadan e, çok enikte kaybettik bu sene gerçekten. O da çok moralim bozdu yani video videoda biliyorsun o süreçler yani e, köpek geliyor, hastalanıyor, gözleri, ilk gözleri zaten bir buğulanıyor ve size gelip dayanıp bakıyorlar o buğulu gözlerle.
Bir de pamuk
E, direkt yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Alıp veterinere koşturuyorsunuz. Orada serumlar şeyler üç dört gün süreci, o süreçte de sonunda da vefat etmiş şekilde alıyorsunuz köpeği getirip e, tıbbi ata falan da hiç bırakmadım yani getirip burada gömdük.
kaybediyorsun. Şimdi Pamuk hamile. E, bir iki ay var.
Pamuk gene hamile.
En azından o biraz teselli olur. Bir, birkaç yavru alabilirsek.
Tabii tabii yeni yavrularımız inşallah gelecek tekrar.
Aynen.
E, onları da yani yavru besletmek, büyütmek, beslemek, büyütmek yani onlarla şeyi, onların o oynayışları o da çok ayrı bir zevk yani ondan da kimse vazgeçemiyor.
Aynen. Ben şey diyorum ya, inşallah Pamuk hani biz buralardayken doğum yaparsa onu da çekeriz.
Vazgeçemez.
Ya biz, ben bile heyecanlanıyorum yani şu anda hani çünkü ben şeye inanıyorum yani Pamuk'un neslinin bence e, ben devam etmesi gerektiğine inanıyorum yani çünkü hani hiç köpekle ya da bu akbaşla alakası olmayan insanların bile bu nesli mutlaka görmesi gerektiğine inanıyorum ben çünkü çok karakterli bir hayvan Pamuk.
İnşallah. Evet evet. Öyle.
Yani Kar da öyle oldu gerçekten, manken gibi oldu yani o da.
Onun da karakteri. Kar Pamuk'tan biraz daha sert bir akbaş. Yani daha şeyli, daha daha hızlı, çevik de şeye yani da, gerçi daha genç yani onun da karakteri oturacak.
Aynen.
on bir aylık daha Kar.
on bir aylık. iki yaşında falan herhalde.
Ha işte bir iki yaşından sonra hem karakteri oturuyor hem fizikleri iyice oturuyor. O zaman daha da oturacak hani fiziği de karakteri de. Şimdi daha hareketli, heyecanlı Kar.
Heyecanlı. Biraz kıpır kıpır.
<laughs> Evet, genç.
Aynen <laughs> saldığınız zaman.
<laughs>
Ama Pamuk'un neslinin bence Altuğ Bey mutlaka devam etmesi gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum yani.
Aynen aynen.
Bu benim şahsi görüşüm. Çünkü gerçekten farklı bir hayvan.
Öyle.
Yani bunu biz şimdi anlatıyoruz ama hani buraya gelip bu hayvanla temas eden, işte Pamuk'la mesela burada bir gün geçiren insanlar zaten hayran kalıyorlar.
Tabii tabii. Öyle öyle.
Yani onun duruşuna, karakterine gerçekten ben bile etkileniyorum yani.
Yani
Pamuk hani birkaç tane birinciliği var herhalde.
aynen.
Bir, birkaç yarışmaya götürmüştünüz.
Var yarışmalarda Kifin Köpek Irkları Federasyonu'nun yarışmalarında dereceler aldı, şeyler aldı. Ama onun dışında hani işte yani kendi karakteri, yapısı, şeyi onların çok dediğim gibi farklı. Kamber de aynı. Yani Kamber de hem fizik fenotip olarak da Pamuk'a da benziyor Kamber. Yani çok yakışan bir çift oldular birbirlerine Kamber'le. Kamber'in karakteri de öyle. Yani Kamber de hani sürüde yetişmiş bir köpek. İşte çok fazla köye, şehre inmemiş bir köpek. Ona rağmen burada gayet insanlarla diyalog kurabiliyor, insanlarla ilgileniyor, şey yapıyor ama tabii erkek olduğu için biraz daha hallederiz abi modunda yani. En son o kalkıyor, dikkat edersen ha.
Evet. Ağır ağır.
En son o kalkıyor.
Bir de şeye dikkat ettim. Hep aklıma takılanları soruyorum size. Mesela buraya bir akbaş geldiği zaman, mesela Kamber geldi, Kar karşıdaki komşu verdi, o da safkan. Buradaki sizin köpekleriniz yani akbaşlar hiçbir zaman dışlamıyorlar.
Dışlamıyorlar.
Yani sanki böyle da yıllardır beraberlermiş gibi. Yani ilk defa hani böyle bir tanışmada bir sıkıntı olur.
Aynen.
Hani ya bir alanda sıkıntı olur ya yemek yerken sıkıntı olur.
Evet evet.
Ama dikkat ediyorum mesela buraya bir akbaş geldiği zaman, yani sizin çevrenizden veya komşulardan hiçbir şekilde ben bir sıkıntı olduğunu görmedim, duymadım.
Evet. Yani başka bir ırka karşı tepkileri oluyor. Yani başka ırk köpeği dışlıyorlar ama e, ya Akbaş'ı bir sürü psikolojisi var. Akbaş'ı ya kokusundan bir şeyinden tanıyorlar, şey yapıyorlar ama Akbaş'a o agresyon, o sertliği göstermiyorlar yani.
Göstermiyor. Ya kendi ırkı olduğu için.
Göstermiyorlar. Yani işte Pamuk'un mesela kardeş gibi beraber büyüdüğü Nazlı vardı, Kangal.
E, Kangalı resmen dışladılar. E, gene yukarıda çiftliğimizde bir tane Odin diye Anadolu çoban köpeğimiz var. E, Cüneyt'in köpeği.
Onu da aralarına almıyorlar.
Onu da almıyorlar aralarına. Yani bu bölgeye onu da sokmayacağız diye uğraşıyorlar. Hele bir ortada yemek memek varsa Odin'i kesinlikle giremez bu bölgeye yani.
Aynen.
Şeye. Ama e, kendilerinden olan başka bir köpeği o kadar tepki vermeden, şey yapmadan o köpeği alıp gruplaşıyorlar.
Aynen. Bir de bir ekip oluşturuyorlar. Ben ona dikkat ettim.
Tabii tabii ekip çalışması anında kuruyorlar.
Yani tamam hadi hemen kabul ediyorsun. Yani buradan mesela siz hepsini birden saldığınız zaman hepsinin bir görevi var gibi. Sanki bir mesela erkek arkadan bir gidiyor, dişiler önden bir koşuyor, alanı bir tarıyorlar.
Öyle öyle.
Ve birkaç kere de şey oldu herhalde. Birkaç <laughs> tane katliam oldu herhalde.
Var, var.
Birka-, birkaç kere geldiler. Ayakları, yüzleri kan içindeydi yani.
Makyajlı.
Onu gör.
Makyajlı geldiler yani.
Aynen. Yani bu alanı çok sahiplenmişler.
Tabii tabii.
Yani tehdide karşı gerçekten silah gibiler, mermi gibiler. Ama insana karşı veya buraya gelen misafirlere karşı da kuzu gibiler yani. İnanılmaz yani, arada yüzde yüzlük bir fark var.
Evet evet. Öyle öyle. Yani bu köpeklerin hani bu şekildeki işte ilk e, hani geldiğinde insan hani tepkisizliklerini, sevgi dolu, sev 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 sürekli insanlarla uğraşmalarını falan e, görünce bunların o sert yüzünü şey yapamıyorlar yani tahmin edemiyorlar.
Aynen.
Ama e, bir şey gördüklerinde de hani o sert yüzlerinde gördüklerinde gerçekten de şaşırıp tepki veriyorlar.
Bir de sizin şeyinize baktım ben. Mesela yurt dışına falan yazanlar var. Yani bu köpekler hakkında sizden bilgi almak isteyenler var. Mesela bu akbaş nedir, ne değildir, işte nasıl karakterdedir. Mesela size ben hani Instagram'dan falan gördüm birkaç kere. Yani İsrail'den, Macaristan'dan falan yazanlar var yani.
Evet evet.
Sadece bu köpek hakkında sizden şey istiyorlar değil mi? Bilgi almak yani. Bu nasıldır?
Bilgi.
Bahçede olur mu?
Am ya inanın ha
İşte şu kafeste durur mu? Yani bu insanların mesela sadece Türkiye'de değil, yurt dışından da çok e, merak edenler var yani. Bu köpeği beslemek isteyen ya da işte bu akbaş cinsi hakkında bilgi almak isteyen yüzlerce insan var yani.
merakı var. Çok fazla. Çok fazla. Yani e, Amerika zaten bin dokuz yüz seksende gitmişler Amerika'ya. Hep söylüyoruz. David Nilsson isimli bir ateşe götürmüş. E, o yıldan beri üstün ırk seçiyor Amerika sürekli akbaşları. E, üstün ırk seçtikleri için Amerika'da e, bir zaten oturmuş şey var. Kitlesi var akbaşın. E, bunun dışında dünyadan da takip ediyorlar. E, bir de yani Türkiye'dekinden daha net doğru köpekleri ayırabiliyorlar. Yani işte bu yurt dışından söyleyenler bu bölgedeki diğer yetiştiricileri de bilebiliyorlar, safkan yetiştiricilerine. Ha bunun dışında e, akbaş diye paylaşılan belki binlerce köpek var. Şu an safkanlardan fazla akbaşın kırmaları var. Yani büyük köpeklerle eşleşilmiş. E, işte Alabaylarla eşleşilmiş akbaş kırmaları var piyasada. E, bunları da herkes akbaş akbaş diye paylaşıyor sürekli. Ama bunların dışında işte doğru safkanları tespit edip bizim Türkiye'deki halkımızdan daha fazla şey yapabiliyorlar. Nasıl diyeyim ben size? E, takip edip bunlar hakkında bilgi istiyorlar sürekli. Yani tarihçelerini sormaya çalışıyorlar bizlere, bana özellikle. İşte genel yapılarını, karakterlerini, huylarını, hatta görmek için e, gelenler var. Gelenler oldu yurt dışından da şeyden de. Akbaşları gördük beraber, işte beraber araziye çıktık, sahaya çıktık.
Yani ben buradayım mesela, işte İzmit'ten gelenler oluyor, Sakarya'dan, yurt dışından da gelenler oluyor buraya.
Yurt dışından da gelenler oldu bir iki. Ama dediğim gibi köpek dünyada da, yani akbaş dünyada da biraz işte adını duyuruyor. Ama Türkiye sınırları içerisinde de bilmeyen de o kadar çok fazla var ki. Yani <clears throat> inanın Eskişehir halkının bile e, nasıl diyeyim, yani çok fazla akbaşı beyaz kangal mı diyen var. İşte Sibirya kurdu mu diyen var şeye, pamuğa.
Aynen.
E, hiç geldiklerinde akbaş mı diyen yani çok nadir. Onda üç, onda dört akbaş diyen oluyor yani.
Aynen. Bir de sizin bir teziniz var. Yani onu şimdi söylemeyeceğiz de bir dahaki videolarda anlatırız.
Ha.
Sizin diyorsunuz ki mesela Akbaş kurttan gelen, yani kurt geni taşıyan, kurttan sonra evcilleşen ilk köpek olduğunu söylüyorsunuz.
Tabii tabii yani.
Şimdi ondan fazla bahsetmeyelim de şu anda mesela e, Çakır'dan bir kan testi alındı.
Ha.
D N A testi. Ankara'ya gittiğinde sanırım değil mi?
Evet evet onu ha yani
Ben de konuya vakıf değilim de. Şimdi bir de kurttan e, bir D N A testi alınacak. Öyle biliyorum ve onlar karşılaştırılacak.
tabii yani ha, gen ve doku örnekleri alarak işte kurttan da gelen gen doku örnekleriyle karşılaştırılıp zaten daha önce bin dokuz yüz şey pardon iki bin yedi iki bin altıda e, ODTÜ bir araştırma yapmış Kangal'la Akbaş'ın akrabalığı anlamında.
Onların sonuçlarıyla ilgili daha sonra ileriye doğru bir video...
Orada diyorlar ve hatta belirtmişler, çok ilginçtir ki demişler, Sibirya köpekleriyle şeylerle akraba Akbaş. Yani inanın bu üzücü yani. <laughs> Çok ilginçtir ki demeleri. Yani e, bu tezi, bu araştırmayı yapan kişiler Türk'ün ana yurdunu bilmiyor mu yani?
Değil mi? Yani zaten yedi kıtaya yayılmışız.
Neresi? <laughs> Yani Altaylar Türk'ün ilk ana yurdunun Altaylar olduğunu, Sibirya olduğunu, Sibirya'nın stepleri olduğunu yani
Ve her köpekten alınan D N A'da da Akbaş D N A'sı var değil mi? Öyle biliyorum ben.
şey seksen bin köpekle Amerika'da yaptıkları bir araştırmada işte ilk köpeğin o bölgede olduğu şey yapıyor. Amerika gene Mastif ve Tazı geninin taşıyan tek köpek ırkı diyor sürekli Akbaş'a.
Yani bunlar kanıtlanmış değil mi Altuğ Bey?
Yani bunlar tabii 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 bunlar araştırmaları şeyleri hani yapılmış tez şeyleri.
Yani bunlar Amerika'da kanıtlanmış.
Yine aynı şekilde bir ulaştığımız Çin kaynağında biz gördük. on altı bin yıllık bir Çin kaynağında. Çinliler Türkleri yendikleri zaman e, Beyaz kurt alıyorlarmış savaş tazminatı olarak. Bakın kurt murt değil yani, beyaz kurt.
Beyaz kurt. Anladım.
Yani.
Yani siz bir de o yönünüz hoşuma gidiyor. Mesela sadece bu akbaşlara bakıp besleyip bakmıyorsunuz. Bir de bunun işte tarihçesini araştırıyorsunuz, bilimsel araştırma yapıyorsunuz.
Aynen. Ya işte bu <laughs>
Yani o da bir sevda. Çünkü yani Amerika'daki mesela bir e, doçent doktorla ya da işte bir rektörle yazışıyorsunuz işte akbaşlar hakkında ya da yurt dışında bu bununla ilgili tez yapmış insanlarla konuşuyorsunuz.
tabii tabii. Ya işte valla bu dört, son dört yıldır Akbaş'ta kafayı yedik. <laughs> Resmen. Onun üzerine işte ne kadar ne yakalayabilirsek ne şey yap. Ama inanın puzzle gibi böyle tıkır tıkır o kadar güzel o hazırladığımız tez veya belgesel çalışması o kadar güzel ilerliyor ki aynı bir puzzle gibi tık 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 parçalar oturuyor, yürüyor.
Yani biraz tarih bilen aslında Türklerin mesela Anadolu'ya nasıl geldiğini, o göç güzel, güzergahlarını bilen birisi biraz mantık yürütse zaten yani bunların bizim olduğunu, yani bizim köpeğimiz olduğunu, bizim değerimiz olduğunu zaten az çok bilir.
Tabii tabii. Ya daha şey yani bu işte Türk tarihi, kadim Türk tarihi işte Rusya'nın baskısıyla, Çin'in kapalı kutu olmasıyla şeyle saklanmış. Daha yeni yeni kurganlar, şeyler açılıyor e, Türk tarihine ilgili. İşte İskitlerin, Sakaların Türk kökenli Türk, ilk çıkan Türkler Ergenekon'dan sonraki oldukları artık ispatlandı, kanıtlandı. Bunlar açılırken bu yabancı arkeologların yalvarırım Türk olmasın diye ağladığı videoları da gördüm. Bu araştırmalar sırasında.
Değil mi?
Ee, yani Türk tarihi olmadan dünya tarihi yazılamaz normalde. De bir barbar kisvesi vurulmuş ama hiç de barbar olan şey olan e, bir toplum değiliz yani bugünkü görüşlerle de bile. E, nasıl söyleyeyim? Yani normal bir şey olmayan, nasıl söyleyeyim, e, hani bir kültürü, bir seviyesi, bir şey olmayan kalkıp da on binlerce kilometre yol göç edemez.
Aynen.
Yani bugün üç araba çıkıyoruz da birbirimizi <laughs> kaybediyoruz yolda.
Aynen.
<laughs> Ki o dönemin şartlarıyla on binlerce kilometre göç başka bir kendi bir kültürün, bir düzenin, bir tören, bir şeyin olmadan göç edemezsin. Bir kültürün olmadan göç edemezsin. Hani kültürlüsüz, barbar bir göçebe toplum değil yani Türk toplumu.
Aynen. Yani Türkler zaten hani atlarıyla, işte köpekleriyle zaten göçebe bir ülke.
Tabii tabii.
Yani göçebe bir kavim diyeyim size.
Ya
Yani şu anda mesela yedi kıtaya yayılmışız Altuğ Bey.
aynen.
Bizim yedi kıtada mutlaka bir izimiz vardır.
Var. Ya Erge şimdi
Yani atımız da vardır, köpeğimiz de vardır, akbaşımız da vardır. Ama biz buna sahip çıkamamışız herhalde.
çıkmamışız.
Yani bizim oraya bıraktığımız akbaşı adam işte secerelemiş, kendi köpeği gibi yapmış. İşte atımız yok mesela. İngiliz atı var mesela, Türk atı, Arap atı var mesela. Örnek veriyorum. Şimdi Sultan Topçuluk'tayız.
Ya ilk evcilleştiren toplum biz. Yani nasıl söyleyeyim? Şimdi şeyde e, bu ha Ergenekon döneminde e, dört yüz yıl boyunca kapalı kalmış Türk toplumu o bölgede.
Biz kaydını tutmamışız herhalde, değil mi?
E, o bölgede kapalı kalınca mecburen bilimin, kültürün hani önü açılmış. Yani Hayvanları inceleyip hayvanları evli, ehlileştirmeye, evcilleştirmeye başlamışlar. Önce bir geyik evcilleştirmişler. İşte boynuzları rahatsız etmiş, ata evcilleştirmişler. Daha sonra bölgede demir madenleri yoğun. Demiri işlemeyi, demirin üzerinden çelik yapmayı, çeliği işlemeyi onu öğrenmişler. Ok yayla çok üstün. Atın üzerinde ok yay kullanmayı ata hükmedilmiş. Atın işte dizginle, üzengiyle ata hükmedilmiş demir işlenerek. Ata hükmedildikten sonra bir de at üzerinde savaşınca önü açılmış Türk ulusu.
Evet arkadaşlar, uzun bir sohbet oldu. Ee, laf lafa aç.
Aynen, laf lafı açıyor. Akbaş konu olunca.
Konu Akbaş olunca saat sekizde de sokağa çıkma var.
<laughs> Aynen, bir an önce.
Bir an önce evin yolunu tutmamız lazım. Burada kalmayalım. Ee, ben Altuğ Bey'e sadece son olarak şunu sormak istiyorum. Yani burayı artık yaptık iyi kötü. Ee, küçük bir çiftliğimiz oldu. Artık Akbaşlar nasıl alan tarar, yavru Akbaş nasıl olur, pamuğun doğumu ya da hastalığa yakalanan Akbaşlar nasıl müdahale edilir gibi farklı farklı videolar çekip elimizden geldiği kadar bizi izleyenleri, dinleyenleri bilgilendirmeye çalışacağız.
Evet. Tabii tabii.
Siz son olarak ne söylemek isterseniz?
Yani ben de dediğim gibi böyle dönem dönem hatta haftada bir iki videoyla sürekli canlı tutmaya devam etmeye çalışacağım. Akbaş'ı dilimiz döndüğünce anlatmaya, anlatmaktan çok göstermeye çalışacağız. Bu süreç içerisinde de, bu dönemde de. İşte bizleri de yorum yaparak, beğenerek ve abone olarak desteklerseniz seviniriz.